Bütçe önemli. Bir ülkenin bütçesi çok çok önemli. Disiplin açısından, ülkedeki risk göstergeleri açısından.
Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's, Türkiye'nin kredi notunu iki kademe artırdı. Konuya ilişkin Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'dan açıklama geldi. Yılmaz, sosyal medya hesabından Moody's'in Türkiye'nin kredi notunu B üçten B bire yükseltmesi ve kredi notu görünümünü pozitif olarak korumasına ilişkin açıklama yaptı. Yılmaz, dünyanın tarihsel ortalamalarının altında büyüdüğü, bölgesel gerilimlerin yükseldiği, Türkiye'nin en büyük deprem afetinin yaralarının sarıldığı bir ortamda, geçen yıl ilan ettikleri orta vadeli programı kararlılıkla uygulamaya devam ettiklerini vurguladı. Siyasi ve makroekonomik istikrar içinde ülkemizi sürdürülebilir ve kapsayıcı şekilde büyütmeyi öngörüyoruz. Amacımız enflasyonu düşürmek, kalıcı refah artışı sağlamaktır, ifadesini kullandı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz, Merkez Bankası rezervleri tarihi yüksek düzeylerde seyrederken risk göstergeleri, cari açık ve bütçe açığında orta vadeli program hedeflerini aşan iyileşmeler yaşandığını işaret etti. Yılmaz, para ve maliye politikalarımızın yanı sıra yapısal reform gündemimizi de güçlü bir şekilde ele alıyoruz. Gerek Ekonomi Koordinasyon Kurulu, gerekse Yatırım Ortamını İyileştirme Koordinasyon Kurulu çerçevesinde belirlediğimiz somut çalışmaları ekip ruhu içinde hayata geçiriyoruz. Katma değerli üretimin ve verimliliğin arttığı bir ekonomik yapıyla ülkemizi güçlü yarınlara, milletimizin yaşam standartlarını daha yükseklere taşımaya kararlıyız ifadelerini kullandı.